UEFA Avrupa Ligi'nde Twente ile deplasmanda ayın 30'unda önemli bir karşılaşmaya çıkacak. Alacağı puan veya puanlar Beşiktaş UEFA Avrupa Ligi'nde yoluna emin adımlarla yürümesi açısından çok önemli. Solskjaer'in Avrupa'daki ikinci sınavı olacak bu karşılaşma. Rakip Hollanda futbolunun ekol ekiplerinden bir tanesi. Tabii ki bu karşılaşma Beşiktaş için hayalleri bakımından çok önemli. Lige de psikolojik olarak etkisi ve takım için moral motivasyon açısından çok önemli olacak bir karşılaşma. Deplasmanda Beşiktaş tahmin ediyorum yine dörtlü savunmaya daha çok gayret ederek oynayacak. Tabii çıkışlarda geçişi özellikle ofansta güçlü oyunu seven bir Solskjaer var Beşiktaş'ta baktığımız zaman. O karşılaşmaya kadar takımın üst düzey form durumunu da daha üstlere çekecektir diye tahmin ediyorum. Rakip de Yanes Taha sakatlığı durumu var. Lammers'in sakatlığı durumu var, forvet oyuncusu. Hilgers de sakat. Bu oyuncuların takımda olmayacağını farz ediyorum ama Lammers iyileşim gösterirse takımda olur diye düşünüyorum. Önemli isimler var. Kanatta Viap, Wolfswinkel kanat oyuncusu, Stein forvette, tepede oynayan oyuncuları. Kanat bekleri de Van Rooij, iki tarafta da diğer ismi de gene çok değerli bir kanat oyuncusu. Olympiakos karşılaşmasında 0-0 bir berabere kaldılar deplasmanda son oynadıkları karşılaşmayı da. Onun öncesinde de Malmö'yü deplasmanda 3-2 yenen 4-2-3-1 düzenine sadık kalan bir ekip dörtlü savunmayı tercih ediyor. Önlerinde iki ön liberoyla üçüncü bölgede tek forvet ve üçlü kanatlar ve ortada oyuncuyla 4-2-3-1 taktiğini sahaya yansıtmaya çalışan klasik Hollanda futbolunun Joseph Oosting Hollandalı çalıştırıcısı. Bu karşılaşma Beşiktaş'a hem varoluş hem de ligde de moral motivasyon açısından önem arz edecek bir karşılaşma. Bu arada Solskjaer'le de ilgili bir iki bilgi vermek istiyorum. Oyuncularıyla son derece sıcak ilişkiler kurmaya çalışan bir teknik direktör Beşiktaş'ta. Oyuncularla özellikle isimleriyle hitap etmeye çalışıyor. Oyuncuların yakın davranarak oyuncuların psikolojik motivasyonunu, mental duruşlarını, kapasitelerini verimli hale getirmek için birçok Psikolojik yaklaşımlarda bulunuyor. Birlikte yemekler yiyor. Gülüp oyunculara espriler yaparak onlarla isimleriyle hitap ederek el temasıyla oyuncuların üzerinde etki etmeye çalışan bir teknik direktör var. Bunu da günler geçtikçe daha da sıcaklaştırarak daha iyi bir motivasyon gücü olarak takıma yansıtacaktır diye düşünüyorum. Twente maçı Beşiktaş için Avrupa'daki önemli müsabakalardan bir tanesi olacak. Bu senenin belki de yol haritasını çizecek karşılaşmalardan bir tanesi olacak. Saygılar, sevgiler. Programımızla başlayalım yine. Bugün günlerden Beşiktaş. Tüm Beşiktaşlar mutlu, mesut, bahtiyar olsun. İnşallah güzel günler yaklaşacak. Yarın 16'da Antalyaspor'la deplasmanda oynayacağımız karşılaşma öncesinde Beşiktaş'ta hazırlıklar tamamlandı. Bugün 4.30 gibi Antalya'ya hareket edilecek Sabiha Gökçen Havaalanı'nda. Antalyaspor ligdeki puanlamaya baktığımız zaman ligin alt sıralarında olmasına rağmen Emre Belözoğlu sert, darbeli, temaslı oyun oynatan bir hoca. Bunları tabii ki Solskjaer Beşiktaş'ta göz önüne alacaktır. Özellikle Larsson, Samudio, Safori ve tepede oynayan oyuncusu Adolfo Gaich iyi oyuncular. Geçtiğimiz hafta Göztepe'ye, Stoilov'un Göztepe'sine mağlup olan bir Antalyaspor vardı ama gerçekten de Stoilov Göztepe'ye önde baskılı, bilinçli, kolektif futboldan esintiler vererek oynatan önemli bir isim. Beşiktaş özellikle hücumda daha etkili olmalı. Savunmada ne kadar az hata yaparsa karşılaşmadan Solskjaer'in de disiplini 90 dakikaya yayarak negatiflik yaymadan saha içerisine eğer potansiyel oyununu son Atletik Bilbao karşılaşmasındaki oyununu sahaya yansıtırsa puanlar almama ihtimali Beşiktaş'ın bence şey gözükmüyor. Yani negatif gözükmüyor. Beşiktaş 3 puanla dönme olasılığı da yüksek olarak görüyorum. Saha, zemin, iklim itibariyle Beşiktaş rahat bir ortamda oynayacak diye düşünüyorum karşılaşmayı. Bazen savunma ve hücumdaki istikrarsızlıklar geçtiğimiz karşılaşmalarda beraberlikler serisine dönen bir dönemler oldu geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz Beşiktaş'ın makus güzel olmayan günler geçirdik. İnşallah Avrupa'daki galibiyet ligde de yansımalarını sürdürerek Beşiktaş Antalya deplasmanından galip gelerek ayrılacaktır diye düşünüyorum.
Özellikle Beşiktaş'ta hücumda tekrar Rafa'nın form grafiğinin yüksek olması, Muçi'nin ve Rashica'nın ona eşlik etmesiyle bence deplasmandan alınacak bir 3 puan Beşiktaş'a hem lig için hem Twente maçı öncesi büyük moral getirecektir diye düşünüyorum. Pozitif Beşiktaş etkisiyle sahadan inşallah güzel bir şekilde ayrılacaktır.